Merhaba, ben Cem Özey. Geleceğin Eşiğinde programına hoş geldiniz. Teknolojik ve ekonomik dönüşümün kesişim noktalarını yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yapay zekayı artık sadece soru sorduğumuz bir sohbet robotu olarak değil, bizim adımıza karmaşık görevleri yerine getiren, pazarlık yapan ve eyleme geçen otonom bir iş arkadaşı olarak düşünmenin zamanı geldi. Bugün üretken yapay zekanın Generative A I bir sonraki evrimsel adımı olan ve iş dünyası için yeni bir paradigma kayması anlamına gelen eylemsel yapay zekayı, yani Agentic A I'yı konuşacağız. Bu teknoloji sadece metin veya kod üretmekle kalmıyor. Karmaşık görevleri bağımsız olarak yerine getirebilen, iş akışlarını otonom olarak tetikleyebilen ve hatta diğer yapay zeka aracılarıyla agent işbirliği yapabilen bir sistem olarak karşımıza çıkıyor. Bu dönüşüm sadece teknoloji yöneticilerini değil, stratejik kararlar alan iş liderlerini, pazarı yeniden şekillendirmek isteyen girişimleri ve bu yeni ekonominin kurallarını belirleyecek politika yapıcıları da doğrudan ilgilendiriyor. Konunun büyüklüğünü anlamak için birkaç çarpıcı veriye bakalım. Birincisi, McKinsey'e göre üretken yapay zeka tek başına küresel ekonomiye yıllık iki virgül altı trilyon ila dört virgül dört trilyon dolar arasında bir değer katma potansiyeline sahip. Bu neredeyse İngiltere'nin gayri safi yurt içi hasılasından daha büyük bir rakam. İkincisi, yine McKinsey'in bir başka analizine göre günümüzde çalışanların zamanının yüzde altmış ila yetmişini alan iş aktiviteleri mevcut teknolojilerle otomatikleştirilme potansiyeli taşıyor. Üçüncüsü ve bu değişim şimdiden başladı, tüketim ürünleri sektöründeki liderlerin yüzde yetmiş biri iki bin yirmi üçte sadece yüzde kırk iki olan bu orana kıyasla en az bir iş fonksiyonunda yapay zekayı benimsediğini belirtiyor. Peki bu teknoloji sadece bir verimlilik aracı mı yoksa iş yapış şeklimizi kökten değiştirecek bir güç mü? Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Bu bölümde eylemsel yapay zekanın sadece süreçleri otomatikleştirmekle kalmayıp kurumsal yapıları, rekabet avantajını ve geleceğe yönelik stratejileri nasıl temelden yeniden yazdığını derinlemesine analiz edeceğiz. Karşımızda üç temel dönüşüm var. Birincisi, eylemsel organizasyon paradigmasının yükselişi. Ne oldu? Şirketler katı fonksiyonel hiyerarşilerden insan ve yapay zeka aracılarının bir arada çalıştığı sonuç odaklı ve düz ağlardan oluşan eylemsel organizasyonlara doğru evriliyor. Neden önemli? Bu yeni model verimlilikte bir devrim yaratıyor. McKinsey'in The Agentic Organization raporuna göre artık iki ila beş kişilik küçük bir insan ekibi elli ila yüz uzmandan oluşan bir yapay zeka aracı fabrikasını denetleyebiliyor. İnsanların rolü, görevleri yapmaktan ziyade yapay zeka takımlarını yönetmeye, denetlemeye ve strateji belirlemeye doğru kayıyor. Bu yeni yapı doğal olarak geleneksel yöneticilik anlayışını da geçersiz kılıyor ve ileride değineceğimiz M şekilli süpervizörler gibi yepyeni liderlik profillerini gerektiriyor.
Etkisi ne? Bu, organizasyon şemalarının yeniden çizileceği, iş tanımlarının değişeceği ve liderliğin doğasının dönüşeceği anlamına geliyor. İkincisi, rekabet avantajı paradoksu. Ne oldu? Yapay zeka bir yandan her şirketin erişebileceği bir teknoloji haline gelerek bir homojenleşme, yani tek tipleşme kaynağı oluyor. Neden önemli? M I T Sloan Management Review'da yayınlanan bir makale, sürdürülebilir rekabet avantajının artık yapay zekanın kendisinden değil, onun ardındaki insan yaratıcılığı, tutkusu ve onu benzersiz kullanma biçimlerinden kaynaklanacağını savunuyor. Buna artık heterojenlik, residual heterogeneity deniyor. Herkesin aynı araca sahip olduğu bir dünyada farkı yaratan şey o aracı nasıl kullandığınızdır. Etkisi ne? Şirketler en pahalı yapay zeka modelini satın alarak değil, kendi tescilli verilerini, benzersiz iş akışlarını ve en önemlisi insan yeteneğini bu sistemlerle birleştirerek fark yaratacaklar. Üçüncüsü, işin ve becerilerin yeniden tasarımı. Ne oldu? Yapay zekanın verimlilik potansiyelini açığa çıkarmak için sadece teknoloji eklemek yetersiz kalıyor. Neden önemli? M I T Sloan Management Review'daki bir başka makale, iş odaklı bir yaklaşımın şart olduğunu vurguluyor. Buna göre liderler işleri temel görevlere ayrıştırmalı, deconstruct, bu görevleri en uygun çözümlere, yani insana veya makineye yeniden dağıtmalı, redeploy ve son olarak bu yeni görev dağılımına göre yeni çalışma şekilleri inşa etmelidir, reconstruct. Etkisi ne? Sadece mevcut süreçlere yapay zeka yaması yapmak yerine işi sıfırdan tasarlayan şirketler gerçek verimlilik artışını ve inovasyonu yakalayacak. Diğerleri ise sadece maliyetli bir teknoloji karmaşası yaratacak. Bu anlattığımız teorik dönüşümün pratikte nasıl işlediğine dair en iyi örneklerden biri DoorDash. Şirket bugün A B D yemek teslimat pazarının yaklaşık yüzde altmışını kontrol ediyor. Bu başarının temelinde ne var? Cevap, şirketin kendi geliştirdiği haritalama teknolojisi ve veriye dayalı lojistik motoru gibi yapay zeka destekli sistemlerde yatıyor. C E O Tony Xu'nun Fortune'a verdiği demeç durumu özetliyor. Tüm bu verilerle fiziksel dünyanın kataloğunu oluşturmaya çalışıyoruz. Bu bilgi havuzu Google haritalarda veya ChatGPT'de mevcut değil. DoorDash örneği, rekabet avantajının hazır yapay zeka aracından ziyade o aracı besleyen tescilli verilerde ve bu veriyi işlemek için geliştirilen benzersiz uygulamalarda yattığına dair çok güçlü bir kanıt sunuyor. Kısacası DoorDash, tartıştığımız rekabet avantajı paradoksunun yaşayan bir kanıtıdır. Zafer en iyi yapay zeka modeline sahip olmaktan değil, o modeli besleyen tescilli veriyi ve benzersiz iş zekasını yaratmaktan geliyor.
Ancak bu parlak geleceğe giden yolda yolculuğu tamamen raydan çıkarabilecek üç kritik fırtına bulutu var. bir. Güvenilirlik ve halüsinasyon. Yapay zeka modelleri olgusal olarak doğrulanmamış veya yanlış bilgiler üretebilir. Boston Consulting Group'un da belirttiği gibi bu durum özellikle bankacılık uyumluluğu gibi hassas alanlarda büyük bir risk teşkil ediyor. iki. Yetenek ve hazırlık uçurumu. Boston Consulting Group'a göre şirketlerin yüzde doksanı iki bin yirmi altı yılına kadar yapay zeka uzmanı eksikliği hissedecek. Daha da endişe verici olanı mevcut çalışanların sadece yüzde otuz altısının aldıkları yapay zeka eğitimlerinden memnun olması. Bu, teknolojiyi etkin kullanmanın önündeki en büyük engel. üç. Stratejik körlük ve teknik borç. Yapay zekayı sadece mevcut süreçlere bir yama olarak eklemek ve temelden bir iş redizaynı yapmamak, uzun vadede değer yaratmak yerine teknik borç biriktirir ve rekabet gücünü zayıflatır. M I T Sloan Management Review'un da belirttiği gibi asıl değer işi temelden yeniden tasarlamaktan gelir. Peki gelecek bize ne getiriyor? Önümüzdeki sıfır iki yıl içinde şirketlerin büyük çoğunluğu pilot projelerle keşif aşamasında kalacak. Boston Consulting Group'un analizine göre başarıyı yakalayanlar Know Your Customer, yani müşterini tanı, otomasyonu gibi belirli ve yüksek değerli problemlere odaklananlar olacak. üç beş yıl içinde McKinsey bugünün iş aktivitelerinin yarısının iki bin otuz ile iki bin altmış arasında otomatikleşeceğini öngörüyor. Bu dönemde hem geniş bir vizyona sahip hem de derin uzmanlıkları yönetebilen M şekilli süpervizörler ve T şekilli uzmanlar gibi yeni rollerin yaygınlaşmasını bekliyoruz. beş yıl ve ötesinde eylemsel organizasyon modeli norm haline gelebilir. Rekabet, tekil yapay zeka araçlarından ziyade farklı yapay zeka aracılarının birbiriyle konuştuğu ve işbirliği yaptığı eylemsel ağlar, Agentic Mesh, üzerinden şekillenecektir. Benim gözlemim şu ki, eylemsel yapay zeka yarışı bir teknoloji yarışı değil, bir hayal gücü ve adaptasyon yarışıdır. Kazananlar en iyi araca sahip olanlar değil, işlerini, ekiplerini ve liderliklerini bu yeni paradigmaya göre en cesur şekilde yeniden tasarlayanlar olacak. Peki bu devrim kapıdayken liderler seyirci mi kalacak yoksa oyun kurucu mu olacak? İşte oyun kurucular için üç adımlık yol haritası. İlki, strateji, zeka ortamları tasarlayın. M I T Sloan Management Review'un önerdiği gibi sadece yapay zeka araçları dağıtmak yerine insan ve makine aracılarının stratejik değer yaratmak için proaktif olarak etkileşime girdiği zeka ortamları tasarlamaya odaklanın. Bu basitçe organizasyonunuzun mantığını programlamak anlamına gelir.
İkincisi, yetenek, üst düzey yetenek ittifakı kurun. Boston Consulting Group'un da altını çizdiği gibi bu dönüşüm sadece I T'nin bir görevi olamaz. C E O, C H R O, insan kaynakları direktörü ve C I O, teknoloji direktörü arasında tüm şirketi kapsayan beceri geliştirme programlarını yönetecek güçlü bir yetenek ittifakı oluşturun. Üçüncüsü, teknoloji yol haritası. Tek bir problemle başlayın. Önemli, ölçülebilir etki sunan ve veri kalitesinin güçlü olduğu tek bir iş problemi seçin. Boston Consulting Group'un bankacılık örneğinde olduğu gibi önce onu çözün, faydasını kanıtlayın ve bu başarıyı bir sonraki kullanım senaryosu için destek oluşturmakta kullanın. Başarıyı ölçmek içinse Boğaziçi Ventures'ın Türkiye Ulusal Yapay Zeka Stratejisi için önerdiği hedeflerden uyarlayabileceğimiz üç temel metrik var. Birincisi, ekonomik etki, yapay zeka destekli girişimlerin ciroya katkısı yüzde olarak. İkincisi, inovasyon kapasitesi, yapay zeka ile ilgili patent başvurusu ve kabul sayısı. Üçüncüsü, insan sermayesi, yapay zeka alanında beceri geliştirme programlarından mezun olan çalışan sayısı. Özetle eylemsel yapay zeka sadece işlerimizi otomatikleştiren bir araç değil, organizasyonlarımızın D N A'sını yeniden yazan bir devrimdir. Bu yeni çağda lider olmak, teknolojiyi benimsemekten değil, işin kendisini sıfırdan ve cesurca yeniden tasarlamaktan geçiyor. Ve size şu soruyu bırakarak bitiriyorum. Şirketiniz çalışanları için mi yapay zeka araçları alıyor, yoksa çalışanlarının ve yapay zekanın birlikte değer yarattığı bir gelecek mi tasarlıyor? Gelecek hafta Geleceğin Eşiğinde'nin yeni bölümünde buluşmak üzere.